Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ödülümüzü alalım. Seç diyor. Ben ben seçmem gerekiyor. İki tane var. Yeni diyor. Bunu seçeceğim yeni dediği için. Valkür diyor. Bakalım bu nasıl bir karaktermiş. Yeni bir karakter açtık. Yükseltelim abi. Yükseltmesini yapalım. Tamam, dördüncü seviyeye kadar çıktı. O yeniden yükseltiliyor. Ben yükseltirim abi yükseltebildiği kadar. Şu an yükseltilmiyor mesela ve bayağı güçlendirdik. Mesela bilgiye tıklayalım. İyi bir haberimiz var. Büyük büyülü öğeler burada gözüküyor. Büyülü öğelerin kartlarını yükseltebilir veya fazlasını yapabilirsin. Kullanmayı dene. Ha, istediğim kartı yükseltme puanı. Ben güçsüz olduğunu düşündüğüm kartlar var mesela. Bence gerçekten güçsüz bu. Oo, güzel joker kartlarla istediğimizi yapabiliyoruz. Yeni seviye sandığı arkadaşlar. Güzel şeyler çıktı. Para çıktı. beş tane taş çıktı. Joker kart çıktı. Okçular çıktı. Minyonlar çıktı. Şövalyeyi yükseltilebiliyor. Tamam. Şövalyeyi bir güçlendirelim abi. İnsanlardaki şövalye bayağı güçlü oluyor. Bizdeki çok güçsüz. Hadi bir tane daha. Aynen bir tane daha yükseltebiliyoruz. Artık bizim de güçlü bir şövalyemiz var dördüncü seviyede. Bir şeyi değiştirmek istiyorum mesela. Mızraklı goblinler nasıl vuruyor? Ha, idare eder mızraklı goblinler ya da bu mesela. Peki bu nasıl bir şey? Bilgiye girelim. Bu karakter sağlam arkadaşlar. Bu karakteri kullanalım. Ya bunu çıkaracağız ya mızraklı goblini. Mızraklı goblini çıkarıyorum şimdilik. Şimdi arkadaşlar bir ele girelim bakalım nasıl bir şeydir. Yani güzel mi kötü mü? Alabilecek miyiz? La Valkür'ü atıyorum. Bir tane de dev atıyorum arkasından. Devi e, Valkür. İkisi de Valkür. He, tamam Valkür'ü anladık. Acaba karşıdaki mi çok güçlü yoksa Valkür mü güçsüz? Şimdi onu merak etmeye başladım. Oy, harbiden güzel bir şey attık ama kulemize hasar verecek yani. Şövalyeyi yanlış yere attım. Çok yanlış yere attım. Ha, direkt kuleye oynuyor. Direkt kuleye oynamak istiyorsa kulesini direkt alabilirim yani. Kendi isteğine bağlı o mesela. Şuraya goblin atacağım. Biraz bekleyip altı olmasını bekleyip. Tamam, buraya goblin atıyoruz. Peşine de güzel Pekka attık mı? Tamam, adam pertingo arkadaşlar. Attık Pekka'yı da. Tamam. Aldık büyük ihtimalle. Ve, ama karşı karakterin mesela Valkyrie'nin özelliği, güzel bir özelliği var. Direkt alan hasarı vurduğu için herkese vuruyor. Tek bir kişiye odak değil. Yani o güzel bir özellik. Başka güzel bir özellik göremedim. Ve kule almak istiyorsan kuleni alabilirim demiştim. Güzelce kulesini aldık. Direkt abi ana kulesini mi alsak? Bence de daha mantıklı öyle ya. Şöyle buraya vuralım mesela. Ana kuleyi direkt hop yüz hasar. Temizinden gerçekten.
Abi Valkyrie alan hasarı vurduğu için ya da minyonlara minyonlarla karşılık da verebiliriz ya. Silahşör hadi. Silahşör atarız bir tane. Ama silahşör vuracak bize. Vursun, bir şey olmaz. Öyle bir iki tane vurmaktan bir şey olmaz. Aldık, tamam. Yine altı olmasını bekleyeceğim. Bir tane Goblin kafesi atıp peşine Pekka atacağım. Oo, Goblin kafesini direkt buraya at. Yoksa bunları indirecekler. Vallahi Goblin kafesini durdurması için attım. Yine de durduramadı. Ya Valkyrie çok da bir hasar vermeyecektir ama Pekka ile durdurayım onu. Aynen bak, tahmin ettiğim gibi gerçekten şu an her şey güzel gidiyor. Şimdi şuraya vuralım bir tane. Ha, Pekka da onu indirir gidene kadar. Şuraya bir tane şövalye atayım. Hmm, buraya dalmasa iyi olurdu. Silahşör atalım. Aa, bir tane kuleyi son saniye verdik yanlışlıkla. Dur, onu vermesek. Yani net bir win alsak tamam, öyle güzel. Şöyle Goblin kafesi atalım. Abi şuraya Pekka atmam lazım. Tamam, Pekka attım. Güzel. Aldık ya böyle, aldık, net aldık. Abi alev topu atıyorum. Abi böyle alev topu falan atarak alabileceğini zannediyor kaleyi. İşte zannediyor arkadaşlar. Bitti, savaşın bitmesine on saniye. Daha ne yapabilir? Kule mi alabilir? Alamaz. yedi, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti arkadaşlar. Daha dokunmuyorum. Zaten net bir şekilde winimizi aldık. Şimdi bir dahaki ele geçelim. Bakalım bir dahaki elde neler olacak. Supercell I D ile bağlantını koru diyor. İhtiyacım yok bağlantıyı korumaya. beş yüzde dört yüz tane para verdi. Güzel. Şurada yirmi beş elmas var. Kartlar falan açılacak. Arena falan açacağız ilerledikçe. Şurada Valkyrie'yi ben beğenmedim ya. Şunlardan mesela ne koyabiliriz oraya? Koyabilecek bir şeyimiz de yok. Bir de bunları bizim bulmamız lazım arkadaşlar. Bunlar bulunacak kartlar yani. Bunları bulsak bayağı iyi olur. iki, üç mesela. Deste deste. Şimdi geçelim bakalım nasıl olacak. Başladı el. Ya beş yüz ikiye beş yüz iki kupamız da tam aynı yani. Oyun güzel tutturmuş. Hop, arkasına da şövalye at. Şövalye attık arkadaşlar. Oo, tam dalsın, alsın o kuleyi. Biz de onun kulesini net bir şekilde alıyoruz çünkü. Valkyrie atalım. Alan hasarı vurmaya ihtiyacımız var. Oraya bir şeyler koyacak çünkü belli. Güzel güzel. Şu an güzel gidiyoruz. O bayağı bir hasar verdi kulemize. Biz hiç hasar veremedik. Yani adamı takmayalım dedik ama hasar yedik. Yani bizim enayiliğimiz oldu biraz. Bir şey olmaz. Şu an gayet sağlam bir hasar vereceğiz. Hatta belki kuleyi dahi alabiliriz. Ve kuleyi aldık arkadaşlar. Şöyle şuraya alev topu atalım.
Bam. Etkisiz oldu gibi bir şey ya. Hemen at şövalye. Hadi bakalım gücünü göster. Kulemizi alamasa yeter. beş yüzde bıraksın. Kule gitti, kule gitti. Net gitti. Minyon falan atsak yine gider. Abi oraya hepsi dörtlük olduğu için Goblin kafesi atıp kurtulurum yani. Arkadaşlar adamın kulesinin altmış dört canı kalmış. Ateş topunu açıp direkt eli bitireceğim yani. Silahşör, ateş topu. Alev topuymuş pardon. Ben tenden aklımdan alev topu, ateş topu diye kaldı. Şöyle bunu da atıyoruz ve bitiriyoruz elimizi arkadaşlar rahat bir şekilde. Bu el gerçekten hızlı bitti, nedenini bilmiyorum. İkisini de almış sayıldık. üç tane almış sayıldık. Gayet iyi. Maç da bitti. Kupamızı da aldık. Arkadaşlar gerçekten ben iyi oynamadım. Karşıdaki kötü oynuyordu. Ondan dolayı aldık birimizi ama vallahi bizi alakadar etmez. Biz aldık birimizi. Bu arada arkadaşlar klana hiç kimse gelmiyor. Klana gelseniz ne olur yani, kötü olmaz. Beraber V S'ler atarız. V S'lere baktım. üç kat iksir diye bir V S var. Yani hızlı hızlı iksirler doluyor. Mesela o V S'yi atabilirim. Benle birlikte atmak isteyenlerle. Ve sarar da öyle düşünüyorum yani. Güzel olur. Şöyle yok abi ya. Bunu atıyorum ben. Hop. Oo, kuleye geldi. Kuleye gelmesi iyi olurdu. Yani adamlara gelse. Şöyle hadi bakalım, hadi hadi. Abi silahşörü çıkarmam lazım. Aynen silahşörü çıkardık, tamam, rahat. Rahatız ama Goblin kafesini atıyorum şuraya. Attık Goblin kafesini de. Ona şimdi vurması için bir şey gönderir. Tamam. Goblin kafesi de onu alır. Pekka'yı da atalım. Pekka'yı, Pekka da orada güzel iş görür yani. Güzel gidiyoruz şu an ya. Bizim bir kulemize bayağı hasar verdi ama. Abi niye Valkyrie dalıyorsunuz? Dalsanız he, tamam. Sonradan bunlara kafa geldi arkadaşlar. Yoksa gidiyorduk vallahi. Şuraya bir alev topu gider ya. Net gider. At alev topuna. Küçük bir hata yaptık. Kule gitti. Evet. Çok minnacık bir hata bile kule gittirtebiliyor bu oyunda. Doğru. Hadi abi tamam. Son saniyede olsa aldık. Kuleyi vermiyoruz arkadaşlar. Direniyoruz. Abi adam Pekka attı ya. Hemen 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 mini Pekka atmam lazım ki. Adam sağlam geldi çünkü. Tamam. Mini Pekka hepsini alır mı? Alır. Evet. Hepsini rahat bir şekilde aldı. İki kat iksir abi. En sevdiğim ana geldik. Şimdi en sevdiğim zamana geldik. Tadım yapacağız. Şöyle abi şuna bir tane vuralım. Minyonlar atalım.
Abi bir kulemizi aldı mesela. kırk üç saniye kala bir kulemizi aldı. Çok büyük bir hata yaptık biz. Direkt ama taktik belli ya. Pekka falan atıyoruz. Ne geldiyse atıyoruz daha doğrusu taktik o. Şuraya dev atacağım abi. Bizim ana kuleyi alamazlar zaten. otuz saniye kala onların kulesine top atıp devlede dalıp abi almam lazım. Ama adam bayağı durduruyor bizi basbaya. Şöyle abi kaybettik galiba. Son saniye kuleyi alırsak mükemmel olur. Valkür atalım. Abi be aldırtmadı. Kuleyi aldırtmadı. Kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. İlerledikçe iyileşiyor adamlar ama yani bu kadar iyileşmeleri bilmiyorum arkadaşlar. Moralim bozuldu kaybettik diye ya. Neyse arkadaşlar bayağı da bir kaybettik kupa. Bir elde atmaya gerek yok arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Ben video dışı kasarım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Açıklamadan iki var. TikTok Rüzgar Ali altmış bir, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram R Z G L altmış bir, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadar da. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.